Siyaset gençleşiyor, Türkiye güçleniyor. Bu kutlu davaya gönül veren Kaan Konancı sizleri temsil etmeye hazırlanıyor. AK Parti İstanbul ikinci Bölge Milletvekili aday adayı Kaan Konancı.
Büyük hedef, kutlu düşe, baş koyduk bu yürüyüşe, ak sevdayla dirilişe, söyle var mısın?
Durmak yok. Koşacaksınız, koşacaksınız, risk alarak koşacaksınız.
Hizmet için bu ülkeye söyle var mısın?
İşte bu sözlerle bizlere yürüdüğümüz bu yolda güç veren bir liderin ışığında geleceğimizi şekillendirmeye talibiz. Durmak yok, yola devam.